Bu akşam OZBİ konserine gideceğiz hep beraber, arkadaşlarımızla beraber. Şu an okuldayım. Dersim yok ve ben okula geldim. Evde canım sıkıldığı için. Akşam da kalabalık olacağız bayağı. OZBİ konserinde iyi olacağını düşünüyorum. Sen bir şeyler söylemek ister misin dostum? Sude ile beraber oturuyoruz. Söyle bir şeyler ya. Görüyor musun kendini? Dur.
Gelmiyorum ben. Ya bugün OZBİ konserine gideceğiz. Ben bugün MNO var. Ondan çıktım. Sonra sosyal psikoloğa girdim. Ondan çıktım. O yüzden biraz yorgunum. Yorgunum, baygınım. Ve akşam Ozbi'ye gideceğim. Sırf arkadaşlarım gidiyor diye gidiyorum. Ozbi'yi dinlemek istemiyorum aslında ve çok yorgunum.
Ya naz yapma be ya. O
Nazdan değil, perişanım ama herkes gidiyor diye gidiyorum.
naz yapıyor.
Vakit geçirmek istiyorum onlarla. Böyle şu anlık durum. Azat Malı'yla Atahan'ı bekliyoruz. Hala gelmediler. Arkamızdalar. Ben onları görüyorum. Oturuyoruz Apo ile ikimiz. Gerçek dostum Apo. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Şükran doluyum.
Ne demek? <laughs>
Şeker, tuz, hamur yiyemiyorum. Beslenmem çok kötü gidiyor bunları yiyemediğim için. Çok üzgünüm. Enerjim yok. Bunları yemek istiyorum artık. Ayın 30'una kadar yiyemiyorum. Köpekler hırlıyor ya. Niye hırlıyor anlamadım ama hırlıyorlar. Üniversitelerdeki sokak köpekleri toplatılsın abi. Neyse. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Hazırlık
Alsancak'a yemek yemeye gidiyoruz. Ekip bu. Atahan kardeşim şoför, ben co-pilot. Arkada Azat, Sude ve Elif üçlüsü. Erik verdim, erik yiyorlar.
Evet. Erik çok güzeldi. Arkadaşım Biga'dan getirmiş.
Erik kütür kütür.
Kütür kütürdü. Ben baya baya beğendim eriği.
Evet, sizin
Şuradaki altın gibi.
Ellerine, ellerine.
için topladım özellikle dedemin bahçesinden sizin için topladım.
Ya biz bu vlog şey tadında ilerlemiyor mu? Hani yaşlı teyzeler <laughs> birbirini döver ya video açılır.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Siz nasıl? İyiyim ben de. Siz nasıl? O tatlı ilerliyor.
Evet, öyle oluyor biraz.
Ama bunları hiç silme, izleyelim. Ben yaşlanınca izlemek istiyorum.
Silmiyorum zaten dostum, orada duruyor yani. İzle, açıp istediğin vakit izleyebilirsin.
Sadece kendim olduğu videoları izliyorum ama.
Teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz. Takipte kalın.
Azat, bu böyle bir kanal değil oğlum. <laughs> Niye bu kadar rollendin? Durup dururken niye rollendin sen? Bu böyle bir kanal değil.
Böyle değil. Sadece sen ben Keloğlan varız.
Bu böyle bir şey değil.
Bir de o kız var bizi izleyen.
Bu böyle bir şey değil. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenin, yapıştırın ve zil bildirim açın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Açın, Azat'ın dediğini yapın her şeyine.
Hadi kapat müzik açalım.
Şimdi gidiyoruz yemek yemeye.
Atatürk var burada bak.
Müzik açacağız, sonra telif yiyoruz.
Müzik açalım.
Hadi görüşürüz. Alsancak'tayız. Şimdi iniş yaptık. Otoparka aracımızı bıraktık. Suda görünmüyorsun kanka.
Hayır ondan değil, ayağım kaydı. Görünmeye çalışıyorum çünkü oldu.
Evet.
<laughs> Başım döndü.
<laughs> Bu arkada ikisi bir şeyler yapıyor, biz de şu anda yemek yiyeceğimiz alana doğru ilerliyoruz. Atahan kardeşim çok seksi. Aa, böyle kelimeler söyleyebiliyoruz mu YouTube'da acaba?
Mekan da bari, alan da bari.
Nasıl kelimeler?
Seksi falan diyebiliyoruz mu?
Hak eden hakkını vereceksin.
Abi hak eden hakkını vereceğiz de YouTube veriyor mu acaba bilmiyorum ki.
Verir verir.
Ban yemeyelim durup dururken.
Kötü bir kelime değil sonuçta.
Evet, kötü bir kelime değil bence de. Katılıyorum.
Şey, ters tarafa gitmiyoruz. Ben de.
Ters tarafa gitmiyoruz. Alsancak'ta bana güveneceksin. Gözünü kapatacaksın, beni takip edeceksin. Başka bir şey yapmayacaksın.
İzban'dan çıktık. Ne otobüs var,
Sude telefonu düşürdü, suçu bana atıyor.
ne taksi var. Çok sinir seviyem yüksel. Şu tipime bak ya birader, tipim çok kötü ya. Tınaztepe Üniversitesi'ne geldik. OZBİ konserine. Çok fazla arkadaşım burada. Hep beraber eğlenmeye geldik. Eğer ki adam çıkarsa tabii. Ama çok pek bir kalabalık yok. Ve çok sevmedim ben buraları. Bana göre değil yani. Çok yokuş falan filan. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlarım da göster istiyorsan şöyle bir.
Tamamen bir rezillik. Kınıyorum. İyi seyirler.
Mükemmel bir etkinliğe katıldık. Bunun sözlerine bakmayın. Mükemmel bir etkinlik. Burada olmaktan çok mutluyuz şu an.
Akıyor ya maşallah.
Ben de Tınaztepe Üniversitesi'ne geldik. OZBİ'yi getirmişler. 9 Eylül bile gece meyhanelerini getirdi. Yani
Gece yolcuları. <laughs>
gece yolcuları. 9 Eylül gece yolcuları getirdi. Burası bile OZBİ'yi getirmiş. Her şey çok güzel.
Üniversite çok güzeldi.
Çok güzel.
Edis nerede? Edis nerede? Edis nerede? Martılar istiyorum, martılar.
Edis Martılar istiyoruz. İstek parça olarak Edis Martıları alabilir miyiz lütfen?
Sude'nin yükünü taşıyorum. Ama yine de konsere geldik. Mutluyum, eğleniyorum. Burası köy, tarım yapılıyor burada. Ama eğleneceğiz. Bu kadar.
Geleceğin sağlıkçıları bir üniversitede mi yetişiyor?
Evet. Evet.
Beni Türk hekimlerine mi emanet edin?
Edin. Üniversitenin en güzel kızı Tuana güvendik. Saçlarını boyattı bugün. Doğal, bunlar doğal, doğal.
Ama düzleşmemiş saçlar, saçlar düzleşmemiş.
Kıvırcık, kıvırcık özel.
Güzelce takılalım, masalara kapalı yine. Ovalı sıkalım mı, konuyu uzatalım, geceyi unutalım. Yakali tabuları kaos yaratalım, hapse atılalım yine de. Barışa tutunalım, sevişip sıkılalım, denize çakılalım. Hey! Sonra o sabahın ayaz olur nasıl yaramaz diye. Yorma, o arama olmaz, hiç yaramaz diye. Kurma kafaya konuşup bile buna alışıp sorma bana sen kimdin diye. Önyargılarla savaşan hayatım gerçekleri gözlüyor. Hey! Beni yine anlamadın mı? Suratına kaç kere vurdum, acıları kavramadıysa bu derdimin anlamı kalmamış. Beni yine anlamadın mı? Suratına kaç kere vurdum, acıları kavramadıysa. Oğlum döndüm geriye, bu kaçıncı seviye? Sanırım anladım neymiş sevmek sevilmek. Sanki ölümsüz gibiyim. Ah bir kokuya delirmek. Tarifi zor ne diye.
Dönüyorum gözlerine, ölüyorum ah bana sor. Yaşıyorum seni delice, yaşatıyorsun beni ah ah. Bitiyorum her şeyine, bitiyorum ah sonu yok. Seviyorum seni delice, seviyorum ah seni çok. Kurban edene tabii ay ay yürüyüşüne diye. Tükeniyor her bir kelime, dokununca pamuk gibi tenime. Sevmek ilişiyor dilime, gece öğretimi serseriye. Yazılı bir söz yok güzelliğine, fazlası fazla her bir sözüme. Hey! Yazılı şarkılar ve fıstıklı tatlılar ve ah fırtınam ve her şeyim gibi. Her şeyim gibi. İnsan düşlediği şeyi sever ilk önce, sonra.
OZBİ konserinden çıktık şimdi. Bayağı yorgunum, ayaklarım ağrıyor. Hep ayaktaydık ve şu an yemek yemeye geldik Balsa'ya hep beraber.
Oğlum lanet video ya.
Ama ben yiyemiyorum maalesef ki bazı
Suda kusacağım.
<laughs> Olacak mı?
nedenlerden dolayı.
Bana sonra diyorlar ki azap davranıyor.
Hamur yiyemediğim için yiyemiyorum.
Ne yapayım?
Evet, karşımda yiyorsun dostum, seni görüyorum yani şu an çok mutsuzum.
Ne yapayım? Seviyorum. Ne yapayım?
Şu an 4. gündeyim ama benden bir 4 ay eksilmiş gibi hissediyorum yani. 10 gün varım.
Kanal senin mi? Hep sen konuşuyorsun.
Kanal benim zaten ya. Tamam, siktir git.
Pizza.
Yok yani keyifsiz bir gece yani. Bunlar böyle yemek yiyor, ben yiyemiyorum. Su tüketiyorum genel olarak. Uykum da var zaten. Diyetteyim dostum. Zoraki bir diyetteyim.
Bir de sakız hala ağzımda.
Uykum da var zaten. Uyumak istiyorum.
Gerçekten mi?
Yorgunum.
Sen kimsin ya?
Güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz.